Buna bir çare bulması lazım. otuz otuz beş seneden beri biz bu yolda soğan patates satıyoruz. Borcumuz olduğu kadar alacağımız da çok. Buna valimizle görüştük, Karacabey Belediye Başkanı'na görüştük. Bütün siyasi otoritelerle görüştük.
Şöyle bir şey abi, burası çiftçi Karacabey memleketi, soğan. Buranın soğanı meşhur olmasa ben burada ne işim var ki? Sonra ben burada soğanı tanıtıyorum. Mesela Karacabey'deki soğan pazarının esnafı iş yapıyor, çiftçisi iş yapıyor. Kavun satıyoruz, işte köylünün malını alıyoruz, bilmem ne oluyor. Ve sonra memleketimizi şeye yayıyoruz yani Türkiye genelinde her tarafa yayıyoruz kardeşim.
Ya valinin dediği şu. Şalda şunu da söyle.
Lira civarlarına vergi ödüyoruz biz. Sergi başına. Nereden baksan elli tane sergi var. iki bin lira civarlarına vergi ödüyoruz senin yıllık. Türkiye.
Dükkana gidiyor. Dükkan işine geldiği gibi gel diyor. İşine gelirse ver. İşine verme, işine gelmezse verme. Ama biz köylümüzün oyu beraber oluyoruz.
Değil mi? Ceyran ver bana.